Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere ikinci bir döngü çeşidi olan for döngülerinden bahsedeceğim. For döngüleri de aynı while döngüsü gibi çeşitli işlemleri tekrarlamada kullanılan döngü çeşididir. Şimdi for döngüsünün basit bir mantığını, basit bir şablonunu size oluşturayım arkadaşlar. Int i eşittir sıfır, i küçüktür on ve i artı artı dedik arkadaşlar. Şimdi şunun mantığını ben size anlatayım. İlk başta for döngüsünde sırayla yapmamız gereken işlemler şu. Parantezin içinde ilk önce değişken tanımlamasını yaparız. Noktalı virgülümüzü koyarız. Daha sonra e, koşulumuzu koyarız. İ küçüktür on koşulu yani. Sonra noktalı virgülümüzü koyarız. Sonra da artış miktarını veririz. Bu gidip de şey de olabilir. İ artı eşittir iki mesela. Daha önceki e, videolarda yaptığımız gibi mesela. Ya da şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Dur, bir saniye. Evet. Artı eşittir iki yapabilirsiniz mesela. E, iki artacağını gösterir. üç artarak artarak da gidebilir. E, genelde tek artanı şu an ilk başta bunu göstereceğim size. Aynı işlemi while döngüsü gibi yapalım. Daha öncesinde ne yapmıştık? Ekrana merhaba dünyayı on kere yazdırmıştık. Cout yine aynı şekilde merhaba. Bu sefer Türkçe karakterimizi kullanmayalım. Bu sefer şeyi göstereyim arkadaşlar size. End line yerine kullanılabilecek bir ifade ters slash n ifadesidir. Bu ifade de e, end line gibi aynı şekilde bir aşağı inmemizi sağlar. E, başlayalım çalıştırmaya. Çalıştırsın bakalım. Aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi on adet merhaba dünyayı ekrana bastırdı. Şimdi bir tane bahsetmem gereken bir şey olacak arkadaşlar. Bunu mesela sıfır değil de birden başlattık. Birden başlattık. Yine on tane ekrana yazdırmak istiyoruz. O zaman ne yaparız? Çok basit bir şekilde şuraya bir tane eşittir koyarız arkadaşlar. Ve döngümüzde bu sefer yine on tane ekrana merhaba dünya yazılacak. Aynı işlemi yapacak. Sıfırdan da başlatabilirsiniz. Birden de başlatabilirsiniz. Ama bitiş yerini iyi düşünmeniz gerekiyor. Sıfırdan başlayıp çift sayıları mesela ekrana yazdıran bir kod yazalım. Tamam mı? For döngüsüyle yapalım bunu. Sıfırdan başlayacak. Ve ona kadar olan çift sayıları ona kadar dersek onu içine almaz. Olan çift sayıları ekrana yazdıran kodumuz olsun. Eşittir iki. Ne yapsın? Şimdi bakın gördüğünüz gibi cout i end line diyelim. Bakın şimdi nasıl bir ekrana bastırma işlemi. Yukarısı merhaba dünya olacak da sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Eğer burada onu da dahil etseydik işin içine, işlemin içine, onu da kontrol edip tekrar durun. Bakın şunu durduralım önce.
Onu dahil edip öyle kapatacaktı programı. Döngü ne yapıyor? Şimdi sıfırdan başlıyor. Başladı. Ee, ilk olarak sıfıra baktı, yazdırdı ekranı. Sonra geldi iki arttırıyormuş bu dedi. iki arttırdı. İ'nin değeri iki oldu. ikiyi baktı, kontrol etti. Ondan küçük eşit mi? Değerini sağladığı için tekrardan geldi ikiyi yazdırdı. Aynı şekilde bunu ona kadar devam ettirdi. En son ona geldi. Aynı şekilde şey yaptı. Ondan sonra on iki arttırdı değil mi? Bu sefer baktı. Küçük eşit mi? Hayır değil. Döngüden çıktı ve işlemi bitirdi arkadaşlar. Bu dersteki for döngüleriyle ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi çalışmalar, iyi dersler.